Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, öncelikle arkadaşlar başlamadan bir tane mesaj kartı ile başlamak istiyorum. Karşınızdaki kişinin şöyle bir size söylemek istediği cümle nedir? Onun eşliğinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şuradan bir tane alacağım sadece. O. Şimdi karşınızdaki kişi diyor ki seni kaybetmekten çok korkuyorum. Bu arada açılımlarımız e, da zaman zaman bu tarz hitabet şeklinde cümlelerle başlıklar atabilirim. Gördüğünüz zaman şaşırmayın, başkasını zannetmeyin arkadaşlar. Ruh Eşim Tarot olarak dikkat ederseniz zaman zaman e, bunlarla ilgili mesaj şeklinde cümlelerle de yine, çünkü bu kanalın tarzı olmadığı için hemen belirtmek istedim. Ve bu seferki bu e, açılımdaki mesajının bakın seni kaybetmekten çok korkuyorum olduğunu görüyoruz. Şimdi burada başlamışsınızdır, daha başlamamışsınızdır. Kaybedeceğine inanma sebepleri kişiden kişiye farklılık gösterir. Ama bir noktada onun hayatından tamamen gitme fikri, fikrini açıkçası çok fazlasıyla benimsemediğini, bunu istemediğini görüyoruz karşınızdaki kişinin. Tamam, şimdi hemen açılıma bir dönelim bakalım arkadaşlar, başlayalım. İlk duymamız gereken mesajı da aldık. Evet, bakın değnek onlusu, çok stresliyim diyor, çok gerginim diyor. Ee, bir bakalım. Bakar mısınız? Büyük arkana güneşle birlikte kendimi toparlamaya çalışıyorum, kendimi iyileştirmeye çalışıyorum diyor. Burada aynı zamanda hayatında belli bir takım sıkıntılar olabilir. Özellikle geçmiş olmayanlar ve bu sıkıntılarla uğraşmaktan sana gelemediği için seni kaybetmekten korktuğunu söyleyebilir. Ama bir şekilde geçmişiniz varsa ve şu anda ayrılıktan geçiyorsanız arkadaşlar, bu ayrılığın etkilerini çok fazlasıyla hissediyorum diyor. Kendimi çok fazlasıyla yük, baskı altında hissediyorum, tükenmiş bir enerjide hissediyorum. Kendimi bir noktada düzeltmeye, iyileştirmeye çalışıyorum dediği ama zorlan, zorlanıyorum dediği öncelikle bir enerjisi var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Devam edelim bakalım.
Evet, kılıç ikilisi kartıyla ne yapacağımı da bilmiyorum diyor. Yani hani atıyorum, örnek veriyorum, gitsem bir şey, kalsam bir şey, kımıldayamıyorum diyor. Sana doğru gelmek, tekrar diyorum bakın hayatında başka sıkıntılar da olabilir arkadaşlar ve gerçekten o yüzden gelemiyor ve ne yapacağını bilemiyor olabilir. Yani onları aman hani lanet olsun diye bir köşeye bırakayım, koşarak ona mı gideyim yoksa bir şurayı mı halledeyim olabilmekle birlikte genel itibariyle ama direkt özellikle baktığımız zaman bir şekilde seninle ilgili şu an için kımıldayamıyorum, sıkışmış bir enerjideyim. Hatta işte belki de bu sıkışmış enerji, enerjide daha fazla debelenirken de sizi kaybetmekten, e, kaybetme ihtimalinin olduğundan tabii ki şüpheleniyor olabilir arkadaşlar. Büyücü kadın, bakın. Yani bu kişi bakın sizden çok fazlasıyla etkilenmiş arkadaşlar. Kadın ya da erkek olun fark etmez. Biz burada dişil enerji olarak alacağız. Anlatabildim mi? Ve bu gerçekten bu kişi işte sizi güzel bulmak, yakışıklı bulmak, çekici bulmak, geçmiş olanlar için unutamamak, bu duyguları çok çok yoğun hissediyor. Adeta sanki e, sizin etki alanınızdan çıkmakta zorlanan biri var karşınızda sevgili arkadaşlar. Ama özellikle burada araya giren başka bir dişil enerji olabilir. Bu dişil enerji anne kardeş figürü olabilir. Başka bir partner, partner adayı olabilir. E, işinizi zorlaştırıyor olabilir kimilerinizde de arkadaşlar. Bir noktada bu kişi sizinle olmak isterken, asıl niyeti sizleyken aranızı bozmuş olabilir. Her halükarda şu anda sıkıştım, gelemiyorum, e, o kadar gerginim ki dediği bir durumda arkadaşlar. Geçmişi olanlar için özellikle araya giren birileri olmuş olabilir. Ama ben bunun, buradaki kartın arada biri olsun olmasın bu kişinin gerçekten sizden çok fazlasıyla etkilendiğini düşünüyorum. Her şey kirli, siz temiz. Anlatabildim mi? Böyle bir şeydi sanki.
Evet bakın onu heyecanlandırıp canlandıran şey siz ya da size karşı hissettiği duygular. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ama şu an için sizden sanki bir yoksunluk durumu var ya da size gelemiyor, ayağında prangalar var bu kişinin. Tam bir sıkışmış bir enerjide. Ee, onu hayata tek çevirebilecek şey bu kadar güneşi ararken sizin enerjiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Değnek kraliçesi, tılsıması. Evet bakın istediği sizinle birlikte hiç korkmadan, çekinmeden. Bakın iki tane değnek yan yana ama o kadar iki zıt değnek ki biri ayağını sürüye sürüye yürür, çok gergindir, yapamaz, edemez, işte kımıldayamaz, uçamaz. Ama değnek kraliçesi istediğini gider alır. Dolayısıyla bakın istediği arkadaşlar sizinle tutkular ve arzular eşliğinde korkusuz bir şekilde bu duyguları yaşayabilmek, güzel bir başlangıç yapabilmek istiyor bu kişi arkadaşlar. Evet bakın yüzleşmek, tutkuların birbirinize anlatıldığı, bir şekilde sizinle ilgili bir haber alabildiği, konuştuğunuz, iletişim halinde olduğunuz, e, ne bileyim özellikle geçmiş olanlar için şöyle düşünün. Yüzleşiyorsunuz ve o size diyor ki özür dilerim, tamam mı? Yani bunu yapabiliyor, siz de affediyorsunuz. Dolayısıyla bu yüzleşme de gerçekleştikten sonra birlikte yeni bir başlangıcınız oluyor. Bu enerjiyi, bakın burada bir ejderha ile temsil edilmiş. Ne kadar bir kılıç kartı olsa da arkadaşlar sonuç itibariyle ejderha biliyorsunuz böyle bir e, köp, e, lav, e, ateş e, çıkar ağzından. Dolayısıyla bir yüzleşme ile birlikte size duyguların anlatıldığı, e, gerekirse belki de işte onu azarlayacaksınız, tamam onu da göze alabildiği ama sonuçta bir başlangıç yaptığınız, bir konuşmanın, bir iletişimin aranızda geçtiği bir enerjide olabilmek istiyor arkadaşlar. Bu kiminiz için yeni tanışmadır birlikte. Evet bakın cesur bir enerjiyle tıpkı değnek kraliçesinde olduğu gibi korkmadan size gelebilmek, duyguların açıklanması, güzel bir başlangıç yapabilmeniz, riskse risk tamam bunu göze alabildiği ki şu anda bakın sıkışmış bir enerjide birlikte bir başlangıç yapabilmek istiyor arkadaşlar.
Ama sonra diyor ki bak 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 şimdi. Görüyor musun? Ejderhadan böyle bir şimşek gibi şeyler çıkıyor. Kıvılcımlar. Burayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şimşekler ve kıvılcımlar. Dolayısıyla diyor ki iç sesi, korkuları, dur gitme. Hayır. Seni tersler, seni istemez, yasak aşk var, olmaz, duygularını anlatmamalısın. Kendi içinde böyle bir enerji var arkadaşlar. Sizin ona belki de bir hayır cevabıyla geleceğinizi düşünmek ve bununla ilgili kendini geri çekmesi gerektiğine inanmak. Halbuki istediği bu hayır cevabı değil, üstüne üstüne gidebilmek, gerek kendi korkularının, gerek sizin vermek imkanınız olan muhtemel tepkilerinizin üstüne gidip aslında bakın bir yüzleşme içerisinde olabilmek istiyor ve başlamak istiyor. Değnek üçlüsü, hmm, değnek yedilisi. Şimdi burada sizin biraz böyle bir gardını almış bir şekilde ondan bir şeyler beklediğinizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Yani işte gel benden özür dile ya da ben seni çok bekledim, gel önce sen duygularını açıkla. Anlatabildim mi? Ya da gel sen, <laughs> benim sana söyleyeceklerim var gibi bir tutumunuz. Burada tabii ki senaryonuza ve diyaloğunuzun derecesine göre değişebilmekle birlikte arkadaşlar. Biraz hem böyle bir savunmada ama bir yandan da sanki onun gelmesini bekleyen ya da karşı tarafın adım atmasını bekleyen ama kolay kolay duvarları belki de aşılamayan e, açıkçası birini görüyor olabilir size bakınca arkadaşlar. Aa, bakın size bakınca ruh eşini görüyor. İki sayısı önemli bu arada arkadaşlar. Kendisi için çok özel birini görüyor. Hatta kimileri bu bağı sizin de hissettiğinizin farkında olabilir. Ama farkında olduğunuz halde ona bir set çektiğinizi düşünenler olabilir arkadaşlar. E, ne bileyim ona kızgınsınız, kırgınsınız vesaire şeklinde ya da inatçısınız. Hani önce sen gel, hani ben kolay lokma değilim gibilerinden bir tavırı, tavır takındığınızı düşünüyor olabilir. Ama sonuçta dediğim gibi genel itibariyle size bakınca bir, ruh eşi bağlantısı hissettiği kişiyi görüyor. İki, e, savunmada ondan bir şey bekleyen, inatçı e, birini görüyor olabilir arkadaşlar. Evet bakın size bakınca alıcı pozisyonda olmayı tercih eden birini görüyor. Önce sen bana gel- gelmelisin. Önce sen bana çıkma teklif etmelisin. Önce gelip ve özür dilemelisin. Ha, çok kolay olacak mı? Bunu da sana garantisini vermiyorum. Ama ben kendimi alıcı pozisyona oturtuyorum gibi bir e, tavır içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar.
Evet, yani burada kendinize göre bir uyanıştan geçtiğinizi düşünüyor. Bu uyanış da, işte örnek veriyorum, bir daha senin yalanlarına kanacağımı mı zannediyorsun? Yok, bundan sonra maymun gözünü açtı. Anlatabildim mi? Belki de hiçbir şekilde geçmişiniz yok. Daha önceki ilişkileriniz yüzünden böyle bir e, kendinize hayat yolu belirlediniz. Yani benden hoşlanan kişi gelecek, doğru düzgün elini taşın altına koyacak. Özürse özür, teklifse teklif böyle gelecek. Ben artık gözümü açtım modunda birini, tabii ki bunların adını bu kadar kendisi bilinçli ve net bir şekilde koyabilmek değil, böyle birinin enerjisini alıyor arkadaşlar. Evet, bakın sizi özlüyor bu kişi. Özellikle yine geçmişi olanlar için çok büyük bir pişmanlık içerisinde gibi gözüküyor arkadaşlar. Zaten seni kaybetmekten çok korkuyorum vardı ya, yani çoktan aslında kaybettiğini düşünüyor. Ama geçmişiniz yoksa da yani bir noktada başkasının olacaksınız korkusu, ona bakmıyorsunuz endişesi ya da ona duvarlar çekmişsiniz, çok inatçısınız, onu yaklaştırmıyorsunuz duygusu aslında bu kişiyi duygusal anlamda çok fazlasıyla etkiliyor. Tırnak içerisinde diyebilirim, bir melankoli gibi hatta bir enerjiye sürüklüyor olabilir arkadaşlar. Tabii unutmayın, her açılım siz, karşınızdaki kişi, aranızdaki dinamiğe uyacak diye bir şey yok. Bunlar kolektifin enerjisinde şu anda bu yolda ilerliyor arkadaşlar. Evet, yani şöyle düşünün. Ee, bir noktada bu kayıp duygusuyla kendi içinde baş etmeye çalışıyor ama açıkçası zorlanıyor gibi. Hemen önce bir kart alacağım. Evet, bakın çok büyük bir tutku, çok büyük bir arzu, kendine belki de inancını toparlamaya çalışan bir enerji. Aynı zamanda yine bir ruh eşi bağlantısı, bir ikiz alev bağlantısı var aranızda arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyebilirim. Ee, evet ya, şunu söyleyeyim bakın arkadaşlar, sizi kaybetme enerjisinden sonra ya da işte o benim asla olmayacak, o daha kafadan kaybetme duygusuyla bu olumsuzluğu başka bir şeyle kapatmaya çalışsa da yetersiz kalıyor gibi. Anlatabildim mi? Çünkü ikinizin arasında bir ruh eşi, bir ikiz alev bağlantısı var.
Çünkü bakın e, belki dışarıda çok fazlasıyla işte güzel kız var, yakışıklı erkek var, her neyse, ama sizinle hissettiği daha farklı arkadaşlar. Sizinle ilgili hem tutku var hem de şefkatinize ihtiyaç duyan biri var. Bakın kupa beşlisi ve şimdi ondan mahrum bırakılmış gibi o duyguya da ona asla ulaşamayacak, onu asla elde edemeyecek duygusu çok ağır basıyor gibi. Etraf çok kalabalık olabilir, belki çok geziyor, tozuyor olabilir, onu beğenenler olabilir, evet. Ama bu sizinle ilgili o kayıp duygusu, ondan şefkat almalıyım, ondan ilgi görmeliyim, beni affetmeli duygusunun yerini hiçbir şey kapatmıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, olabildiğince kendine hakim olmaya çalışıyor. Bakın ikisi aynı pozisyonda, görüyor musunuz? Ee, bir şekilde hataları varsa geçmiş olanlar için kendini belki de affetmeye çalışıyor. Tamam, yaptığım bir hata vesaire, kendi içinde bunu böyle bir düzeltmeye çalışıyor. Belki kötü hissetmemeye çalışıyor. Kafası dağıtıcı şeylerle belki bunu kafasından çıkarmaya çalışıyor vesaire. Ama bakın kupa beşlisiyle ve o işte melankoli, o kayıp enerjisiyle aslında baş etmekte zorlanıyor. Çünkü onu tam anlamıyla dolduracak, tamamlayacak enerji sizden gelecek olan şefkat enerjisi arkadaşlar. Evet, bakın sizinle bir kere zaten ruh eşi ikiz alev bağlantısı var dedim. on bir on bir enerjisi değnek dörtlüsüyle birlikte bir kutlama enerjisinde olabilmek, kavuşabilmek, dans edebilmek isteyen bir durumda arkadaşlar. Kendini tekrar eden bir kart. Bunu ama nasıl yapacağını bilmiyor. Sıkışmış kalmış vaziyette. Bunu gerçekleştirecek. Şöyle düşünün, çıkma teklif etmiş size. Şurada flört ediyorsunuz. İşte bunu gerçekleştirecek enerjiyle ilgili sıkışmış vaziyette. Zaten bakın burada da değnek onlusu kartı vardı. Kılıç ikilisiyle birlikte. Bunu nasıl diyeceğini, demeli mi, dememeli mi, küslük, kırgınlık varsa zaten bu saatten sonra olur mu? Tam anlamıyla o değnek dörtlüsü kartıyla işte barışmak, ilişkiye başlamak, bir arada olmak isterken kılıç ikilisi kartıyla birlikte korkular, bilinçaltı korkuları, endişeler devreye giriyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama bu sefer e, bu korkular yüzünden asıl korktuğu şeyi, şeye sebep olacak. Bundan haberi var. Aslında tedirgin bununla ilgili de ama Bakın feminen enerjiyle birlikte, imparatoriçe ile birlikte, birlikte ve önce ilişkiye başlamak, sonra üst aşaması, üst aşaması, yani ilerlemek, ilerlemek, ilerlemek istiyor. Ee, bir tırnak içerisinde doğurgan bir enerjide sizinle birlikte olabilmek istiyor. Çok büyük tutkuların, çok büyük arzuların da olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bir paylaşım içerisinde birlikte büyüdüğünüz bir durumda olabilmek istiyor bu kişi aslında bakın. Ama korkudan kımıldayamıyor. Bilinçaltı korkuları, endişeler. Bakar mısınız? Koşulsuz sevgi. Şimdi madem seviyorsun, madem bir kutlama enerjisinde olmak istiyorsun, değil mi? Koşulsuz bir şekilde gitmen ama şöyle, ama bana bakmıyor, ama bana kızgın dememen lazım. İşte onu, o koşulsuzluğu kendi kafasında oturtup size doğru bunu bir eyleme dökemiyor. Kafasında hep evet duygular var, tamam mı? Ve onu ne olursa olsun her şeyiyle, belki de işte hatasıyla, sevabıyla, güzelliğiyle, çirkinliğiyle onun sizi istemenizi, sizin onu istemenizi istiyor, birlikte olabilmenizi istiyor arkadaşlar. Ama kendisi bu koşulsuz sevgiyi gösterebilecek eylemde bulunma konusunda kafasında hep amalar. İşte ama kızgın, ama bana bugün bakmadı, ama şöyle gibi bir sıkışmış enerjide kaldığını görüyoruz arkadaşlar. Aslında ne kadar sevdiğini göstermek istiyor ama kafasında size gelmekle ilgili hep bir ama var. Evet, çünkü bak amalar işte bakın içini kemiren kurt. Görüyor musun? Ben onun olmak istiyorum, ona sevgimi sunmak istiyorum. Aşk, sevgi, hoşlanma artık hangisi ise tanışıklık derecenize göre arkadaşlar. Gerçek duygularımı göstermek ve onunla dediğim gibi bak bir kutlama, bir çoğalma enerjisinde olmak istiyorum diyor ama içini kemiren bir kurt var. Tamam mı? Ve bu kurt sebebiyle sıkışmış kalmış bir enerjide arkadaşlar. Kupası, değnek beşlisi. Evet, çok çelişik kafası, bu ilişkiyi başlatıp başlatmamakla ilgili. Hatta kimlere özellikle ayrılık yaşıyorsunuz ya acaba başka bir tarafa mı gitsem diye kafasında sürekli çelişkiler, ne yapacağını bilemeyen bir durumda gibi arkadaşlar.
Güç. Bu ilişkiyi başlatabilmekle ilgili, kendi içerisinde o gücü toparlayabilmekle ilgili arkadaşlar, kafasında çok fazlasıyla bir çatışma, e, anlatabildim mi? Evet, tamam, cesurum ve ona doğru gidiyorum, tamam, bunun da peşindeyim enerjisiyle ilgili çok fazlasıyla bakın işte amalar, içini kemiren kurtlar ve dolayısıyla gücünü ve cesaretini toparlayamayıp gün sonunda size beklediğiniz şekilde gelememek gibi bir enerjiye sebep oluyor gibi arkadaşlar. Evet, bakın yani sonuçta bu kişinin sizinle olmak, size gelmekle ilgili şöyle düşünün. Ok veya yayı germiş germiş ama bir türlü o atışı yapmıyor. Nedir o atış? Başlangıcı yapmaktır arkadaşlar. Anlatabildim mi? Hedefi vuramayacağı ile ilgili ki odaklanmış niyeti sizsiniz. Sizin olmak, iyi olmak, hoş olmak, güzel olmak, başlamak. Tamam, sizi gözüne bir şekilde kestirmiş ama o yay gerilmiş bir şekilde şu an için bekliyor. Onu atacak inanç, güç, cesaret konusunda bakın kafasında sürekli işte kemiren kurtla birlikte çelişkiler var arkadaşlar. O içsel güç, gücü bulma konusunda yetersiz. Hmm. Şimdi burada akaşik kayıtlar diyor. Şimdi bu akaşik kayıtlar bu kişinin özellikle e, tabii ki farkında olmadan e, bilinç altından gelen, belki de genler aracılığıyla aktarılmış bir takım korkular olabilir. Dedelerden, atalardan gelen ve farkında olmadan onu aşkla ilgili tabii ki sürekli bir şey engelliyor olabilir arkadaşlar. Bir kere bunu bir kenara koyalım. Ama özellikle kimileri belki bu hayatta sizden önceki ilişkilerinde sıkıntılar yaşadı. Birlikte geçmişiniz varsa bu akaşik kayıtlar birlikte yaşadığınız e, ayrılıkları, kavgaları, e, ona kızgınlığınızı yine temsil ediyor olabilir. Dolayısıyla bir takım kayıtlar özellikle bu kişinin sizinle ilgili net bir zihinle cesaretini toplayarak asıl niyetini hayata koyma konusunda engel oluyor olabilir. Başlangıcı yapma konusunda beklediğiniz arkadaşlar. Hemen şu destemizden de alalım.
Bakar mısınız ya? Ya beni istemiyorsa, ya anlaşamazsak, ya aslında beni beklemiyorsa, geçmiş olanlar için artık bana çok kızgın, artık beni istemez ya da geçmişiniz yoksa da ya birbirimize uygun değilsek, ya bu olmamalıysa, mesela yasak aşk olanlar, ama özellikle ya beni istemezse, beğenmezse, her türlü böyle bir karşılıksız olacağına dair, aynı sayfada olmadığınıza dair, ne bileyim sizin ona karşı bir şeyler hissetmediğinize ya da artık hissetmediğinize dair stres ve yük altında kendini hisseden sıkışmış bir durumda gibi arkadaşlar. Ve bakın istediği aslında ne? Değnek kraliçesinin o tutkusuyla da birlikte akışla e, aşkı bir şekilde karşılamak, yüzleşmek, kaçmamak, anlatabildim mi? Yani tutkuların peşinden gitmek, böyle bir hani yağ gibi böyle bir aksın gitsin, kolaylıkla size gelmek, duygularını açmak, konuşmak, bir iletişim halinde olmak aslında isteyen bir enerjisi var arkadaşlar. Akışa kendini bırakabilmek, kasmamak, kontrol etmemek gibi. Hmm, evet bakın. Size bakınca sıcak soğuk birini görüyor. Açık kapalı birini görüyor. Anlatabildim mi? Karışık sinyaller içerisinde birini görüyor. Hatta kendine karışık sinyaller veren birini görüyor. Yani şimdi burada şöyle diyor olabilir. Dedim ya kimileri, evet ben ona karşı ruh eşi bağlantısı hissediyorum. Onun da hissettiğini biliyorum ama bana kızgın. Alın size sıcak ve soğuk. Ya da sanki o da benden hoşlanıyor gibi ama tam emin olamıyorum. Herhalde benim ona gitmemi bekliyor. Ya da benim ona gitmemi bekliyor bir yandan ama bir yandan da gardını almış gibi. Anlatabildim mi arkadaşlar? Size bakınca gerçekten bu kişinin kafası karışıyor. Tam olarak onunla ilgili beklentileriniz, duygularınız ya da vermeniz, vermenizin muhtemel olduğu tepkileriniz konusunda. Belki siz diyeceksiniz ki yo ben gayet düzüm ama onun kafası karışıyor. Ya da şöyle düşünüyor mesela, evet beni hala seviyor geçmiş olanlar ama çok kızgın. Burnumdan getirecek eğer yüzleşirsem. Bak yine sıcak ve soğuk. Anlatabildim mi? Böyle birini görüyor arkadaşlar. Evet bakın yeni bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yeni kapıdan geçmeye çalışıyor. Ondan sonra başka belki de kendini iyi hissedecek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Belki de bana bakmıyor, o zaman başkasına yöneleyim belki diyor ama görüyor musunuz? O kupa beşlisinin o özel bağ ve neyi kaybettin ya da niye onunla beraber olamıyorum? O duygusu, melankolisi yakasını bırakmıyor. Başka bir kapıdan geçmeyi zaman zaman düşünse bile arkadaşlar.
Bakın aranızda kaosun bittiği, kavuşmanın olduğu, dramaların gittiği, ondan sonra kavgaların o geçtiği, yasaksa yasaklığın kalktığı ya da onu istememe ihtimaliniz varsa eğer hayır öyle bir şeyin olmadığı. Bak burada da görüyor musun? Yine kıvılcımlar, şimşek var arkadaşlar. Bunların ortadan kalktığı aslında bir enerjide, bakın bir kutlama enerjisinde sizinle olabilmek isteyen ama bu kaosla yüzleşmeye kılıç ikilisi kartıyla altındaki cesareti olmayan bir durumda arkadaşlar. Evet. Ve bakın bu kişi şu an için derme çatma, kırık dökük, gerçekten üzgün, sizinle birlikte olamadığı için gerçekten kızgın, sinirli, yorgun, stresli. Anlatabildim mi? Ve niyeti sizsiniz dediğim gibi. Bakın aşk hastası, yani aşktan hasta olmuş, kalp kırıklığı vesaireyi anlatıyor arkadaşlar. Bakın burada da akaşik kayıtlar diyorum ya, özellikle birlikte geçmişin zaten varsa o işte sizi kaybetmek, o kavgalar vesaire, tekrar deneme korkusu, e, yani bu konuda ces- gücünü ve cesaretini toplayamaz bir vaziyette. E, ama bütün hala aklı fikri bakın niyeti sizde gibi gözüküyor. Hayır, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa, işte az önce dedim ya, atalardan dedelerden dahi geliyor olabilir. Bilinçaltı kayıtları hastalıklı size gel gelip cesaretini toplamasına engel oluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama gün sonunda seni kaybetmekten çok korkuyorum diyor karşınızdaki kişi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.